Günaydın değerli spor severler. U on beş Türkiye Şampiyonası ikinci tur maçları devam ediyor. Bu maçlar <clears throat> dört merkezde yapılıyor sevgili dostlar. İlk oynanan maçları sizlere vermiştik. İkinci gün oynanan maç sonuçlarını da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sakarya, Kütahya, Tokat ve Adana'da bu ikinci tur müsabakaları yapılıyor. İşte bu dört merkezde dün oynanan karşılaşmaların sonuçları. Sakarya'da Yeni Karaman bir, Haznedar İdman Hoca sıfır. Kestel Belediyesi dört, Bolu Soysal Spor bir. Kütahya'da Denizli Bereketli Spor üç, Beylerbeyi bin dokuz yüz on bir iki. <clears throat> Selçuklu Belediyesi bir, İFA bir. Tokat'ta Giresunspor dört, Ankara Akula Spor bir, Elmas Elmadağ Gücü üç, Kurupelit Belediye iki. Adana'da Çukurova İdman Yurdu bir, Şehit Kamil Belediyesi bir, Diyarbakır D S Spor iki, İskenderun Boyraz Spor sıfır. Değerli spor severler, üçüncü maçların ve final maçların sonuçları geldiği zaman sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu arada bu maçların bize ulaşmasında sağlayan yerel sporun değerli yöneticisi Efkan Bucak arkadaşımıza sonsuz teşekkürler ediyorum ve iyi çalışmalar diliyorum kendilerine. Değerli spor severler, böylesine önemli amatör maçlarından da sizlere zaten bilgiler vermiyoruz ve vermeye de devam edeceğiz. Çünkü esas işimiz amatör. Zaten sezon ortasında sürekli amatörlerden yana olduk ve hep onların maçlarını sizlerle paylaşmıştık. Dolayısıyla <clears throat> yine aynı şekilde amatörlerle ilgili maçları es geçmeden sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Abonelerimizi olalım, beğenilerimizi yapalım. Mümkünse videolarımızı paylaşmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın efendim.